Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, hediye banyoluğumuz geldi. Bugün sizlere onu tanıtacağım. Salma kafesimize koyduk. E, bir beş dakika falan oldu koyalı. Kuşlar birazcık tırstılar ama yavaş yavaş alışacaklardır arkadaşlar. E, nereden geldi diye banyoluğumuzu hemen söyleyeyim. cute nokta wings diye Instagram adresi mevcut. Aşağıya e, açıklama kısmına ve videonun e, yorumlar kısmına arkadaşlar sabitleyeceğim. E, oradan bakıp bulabilirsiniz. E, bayağıdır uğraşıyordu arkadaşımız. Sonunda güzel bir e, şekil tasarlamış ve ciddi anlamda benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, fiyatı şu an ne kadar? yüz kırk lira ama e, bizden gittiğinizi söylerseniz eğer yüz on dokuz lira y-, y-, e, gönderim ücreti dahil gönderecek arkadaşlar. yüz on dokuz lira, tekrardan söylüyorum, yüz yirmi lira diyeceksiniz yani. E, bunun benzeri ürünler var. Daha önceden almayı düşünüyordum ama e, fiyatı çok pahalı geldiği için e, açıkçası almak istemedim arkadaşlar. Fiyatı ne kadardı benim baktıklarımdan? E, şekli papatyaya benziyordu. Genelde zaten kedi suluğu diye geçiyor arkadaşlar böyle şeyler. E, ne kadardı onun fiyatı? iki yüz elli veya üç yüz elli, e, civarı gibi bir şeydi. Hani o fiyatlar arasındaydı ama iki yüz elliden ucuz değildi. E, arkadaşımız tekrardan söylüyorum, ciddi anlamda güzel tasarlamış. E, sizlere özelliklerinden zaten bahsedeceğim. Nasıl kullanılıyor, nasıl, e, hazırlanıyor, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Gayet kolay. Kuşlarımız da indiği zaman ayrıyetten Instagram'da da, e, videosunu paylaşacağım. Şu an banyoya inmediler. Birbirleriyle uğraşıyorlar. Uyuyorlardı. Işıklarını yeni yaktım arkadaşlar. Sadece bir tanesi inmeye meyilli. O da şu arkadaki gri olan muhabbetimiz arkadaşlar. Tüydeyken zaten banyo yapmaları şart. Biz nasıl yapıyorduk önceden, nasıl hallediyorduk? E, fısfısımız vardı arkadaşlar. Onunla hallediyorduk ama e, salmada böyle bir şeyin olması şarttı. Ben hani açık söyleyeyim, yazın o iki yüz ellilik ürünü almayı düşünüyordum. Çünkü salma kafeste yazın özellikle çok sıcak oluyor arkadaşlar. Kuşlar çok bunalıyor. Hani düzenli olarak böyle çalıştıracaktım. Yani günlük bir dört saat veya beş saat banyoluğumuzu böyle çalıştırıp kuşları rahatlatacaktım. Yazın hani öyle böyle bunalmıyorlar. Tüydeyken zaten kullanılması lazım. Tüyden hızlı çıkar hayvan. Görsellik açısından da benim çok hoşuma gitti. Tekrardan söylüyorum. Kapak rengi falan değişiyor. Ee, ürünlerin zaten fotoğrafı büyük ihtimalle Instagram'a paylaşmıştır arkadaşımız. Kapağı birazdan açacağım arkadaşlar. İlk önce sizlere, e, özelliklerinden birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ve hani arkadaşımız da ürünün arkasında kargo geldiği zaman hani yolda kırılır eder veya bir yeri çatlar. Tekrardan ücretsiz bir şekilde değişim yaparım dedi. Hani onu da söylersen sevinirim demişti. Hani bu güzelliği de yapıyor arkadaşımız sağ olsun. Ee, yirmi beş santim uzunluğu var arkadaşlar. on altı santim genişliği var. İçinde, e, motorumuz var. Devir daim yapan zaten o. İçinde, e, bir belli bir limit var. Oraya kadar suyu dolduruyorsunuz ve otuz dereceye geçmeyecek arkadaşlar sıcaklık. Çünkü, e, banyoluğa zarar verebilir. Ilık olacak veya yazın verirseniz zaten soğuk olsun. Bu mevsimlerde ılık tutmaya çalışın arkadaşlar. Şöyle yirmi, e, maksimum yirmi beş derece yapmaya çalışın. E, bu ürün neyle çalışıyor? Görmüş olduğunuz gibi şarj, baş, şarj başlığıyla çalışıyor arkadaşlar. Onun haricinde powerbank ile çalışıyor. Powerbank, e, evde bulamadım. Arabada bırakmışım. O yüzden hani, e, şimdilik şarj başlığıyla, e, çalıştırıyoruz ama normalde powerbank ile çalıştıracağım. Zaten salmadan bunu eksik etmeyeceğim. Bir sonraki gün de aşağıdaki salmaya koyacağım. Orada sultanlarım var. Onlar da banyolarını yapsınlar diye. Ee, Bir de arkadaşlar yapmamanız gereken işler var. Onları söyleyelim. Motoru e, susuz bir şekilde çalıştırmayacaksınız. Mesela bu ürünün içinde su olmazken gidip e, bu ürünü fişe takmayın. Motor boş çalışmasın. Çünkü belli bir zamandan sonra motor bozuluyor dedi. Onu bastıra bastıra söyledi arkadaşımız, uyar dedi. Hani kalıp e, boşken motor çalıştırılmayacak arkadaşlar. E, kurulumu çok çok basit. Zaten Instagram'dan da kurulumlu olmazsa ya ben paylaşırım ya da arkadaşımız paylaşır. Kendi Instagram adresinde e, hem YouTube'dan paylaşacağım hem Instagram adresimizden paylaşacağım. Instagram adresimiz Aytan alt tire üretim. E, kapağın deseni falan şekilleri ciddi anlamda benim çok hoşuma gitti. Birazdan detaylı bir şekilde inceleyeceğim onları. E, söylemiştim Powerbank ile çalışıyor diye, şarj aleti başlığı çalışıyor diye. Biz şarj aletiyle çalışıyorduk arkadaşlar. Şu an Powerbank yok. E, almak isterseniz tekrardan söylüyorum. E, alırken hani benim videodan gittiğimi söylerseniz, Aytan Üretim'in videosundan geldik veya Aytan Üretim'den geldik derseniz yüz yirmi liraya ücretsiz kargo şeklinde e, sahip olacaksınız. Arkadaşımız güzel bir iş başarmış. E, onu da buradan tebrik ederim. Ciddi anlamda benim çok hoşuma gitti. E, diğer ürüne iki yüz elli vermektense bunun şekli şemali de e, gerçekten söylüyorum çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu ürüne yüz yirmi lira e, gönül rahatlığıyla verilebilir. Alttaki salmayı da ilerleyen zamanlarda ben alacağım arkadaşlar. Yaza girerken alırım büyük ihtimalle. Hani iki ay sonra falan alırız. iki veya üç ay sonra. E, iki salmada da böyle güzel bir şekilde olur. Aşağıya niye tepsi koydum? Önlem amaçlı koydum. Bakın illaki su sıçrıyor. Bende de e, talaş benzeri Master Chips adında bir ürün var arkadaşlar. Hani nemlenme falan olmasın diye bu şekilde yaptım. Tek kuşunuz varsa da alabilirsiniz. Normalde e, masanız falan olur. Masaya koyarsınız veya normal sehpaya koyarsınız. Kuşunuzu böyle banyo yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Hani hayvan su görsün her türlü banyo yapıyor zaten. Musluğun suyunu görse bile yapıyor ama bu e, ciddi anlamda bir görsellik katıyor. E, şöyle artık e, kapağı açıp sizlere gösterelim. Tekrardan söylüyorum. Instagram adresi yazılışıyla söylüyorum arkadaşlar. Cute nokta W I N G S. Zaten tekrardan söylüyorum. Videonun açıklama kısmı ve yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. U S B kablomuz var. Şöyle gösterelim. Bunu siz büyük ihtimalle kendinize uzatabilirsiniz. Boyu kısa gelirse size tabii ki. Elektrik çarpma falan e, ihtimali yok arkadaşlar. E, boyaları falan gayet kaliteli gözüküyor. Benim e, kapağım normalde kırmızı veya pembe yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam ama bu tasarım daha çok hoşuma gitti açıkçası. Bir tarafı mavi, bir tarafı gri. Lacivert daha doğrusu. Çok çok hoş duruyor. Bakın yukarıda e, suları aşağıya atıyor arkadaşlar. Alttaki motor tekrardan devir daimli şu ortadaki T borusundan yukarıya çıkartıp haznelerden aşağıya boşaltıyor arkadaşlar. E, girerler, illaki girerler ama ilk defa gördüler şu an. Buradaki hiçbir kuşum daha önceden banyo yapmış kuşlar değil. Yavru zaten buradakilerin hepsi arkadaşlar. E, en büyüğü iki buçuk aylık civarı diyebilirim yani. Daha büyük kuşum yok. Buraya anaç kuş atsaydık şu an hepsi eşte, o yüzden atamıyorum. Hani benim de sıkıntım var. Çok isterdim bunları oraya atmak ama e, büyük ihtimalle aşağıya koysam onlar banyo yapacaklardır. Yarın da olmazsa aşağıya koyarım, onun videosunu da hem YouTube'dan hem Instagram adresimizden sizlere paylaşırım. E, banyoluğumuz böyle arkadaşlar. İlla ki gireceklerdir. Şu gri dediğim gibi birazcık kanı kaynıyor onun. Banyoluğa gitmek istiyor. Şöyle göstereyim sizlere.
Geniş açıdan da gösterelim. Boyutu bayağı büyük arkadaşlar. Küçük değil. Hani e, kuşunuz rahat bir şekilde banyo yapabilir. Ve yukarıdan sürekli su damladığı için kuş altına girip kanatlarını falan açıp banyo yapabilir arkadaşlar. Ben hani dediğim gibi diğer ürünü görüp özenmiştim açıkçası ama fiyatından dolayı almayı çok düşünmüyordum. E, ama fiyatı gayet makul. Hani emeğinin karşılığını da inşallah alır arkadaşımız. Buradan da başarılığının devam etmesini diliyorum. Şöyle gösterelim tekrardan. Kapak rengini falan büyük ihtimalle siz istediğiniz e, renkle söylerseniz öyle yapacaktır arkadaşlar. Ama tekrardan söylüyorum, almak istiyorsanız Aytan Üretim'den gel- geldik deyin. Hani indirim kuponu gibi bir şey oluyor arkadaşlar. İndirim kazanabilirsiniz. Yolda başına sıkıntı gelirse hani kırık, çatlak ve benzeri e, şeyler ücretsiz değişimini yapacağını söyledi arkadaşımız. Onu da buradan tekrardan söyleyelim. Şöyle geniş açıdan kafeslerimizi gösterelim. İlerleyen günlerde satacağımız, e, satacağımız demeyeyim, sattım zaten. E, göndereceğimiz kuşlarımız mevcut. Onları da söyleyelim arkadaşlar. Burada yumurtaya yatan sultanlarım var. Bugün ikinci yumurta gelecekti. Bakalım gelmiş mi? Dişimiz yatıyor. E, bu takımı göndereceğiz arkadaşlar. Onun yanında e, bir tane erkek jumbomuz var. E, bir tane de dişimiz var. Onlardan gönderim sağlayacağız. Onun haricinde e, şu kafesimizi bir sonraki videoda göstereceğim. Çok renkli bir kafes oldu. E, şimdi oraya değinmek istemiyorum. Yumurtlayacak kuşlarımız mevcut arkadaşlar. E, bunlar kafese alıştı gibi bir şeyler. Erkek tam anlamıyla alıştı ama dişimiz henüz alışmadı. E, yuvaya giriş çıkışlar henüz başlamadı yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar da e, dişi alıştıktan sonra yumurta gelecektir. E, burası hamile. Kuyruktan zaten anlaşılıyor kanat düşüklüğünden. E, yumurtamız var. Aşağıdakiler önemli değil. Onlar eş değiller zaten. Yumurtlayacaklar. Yumurtlayacaklar. Belki yumurtlamışlardır. Yumurta var. E, oradaki dişimiz satılacak arkadaşlar. Bunlar bakalım dişimiz yumurtlayacak mı? Çok bilmiyorum. Daha önceden sağlık problemi vardı. Yumurtlayamıyordu ama bakalım bu sefer yumurtlayacak mı? Neredeyse iki senedir, e, bir buçuk da olabilir. iki senedir yavru yumurta alamıyorum arkadaşlar bu dişiden. E, yağlanma sıkıntısı var ama şu an bakın mesela dışkısını yaptı. Hamile dışkısı var. Hayvanın dışkısı falan büyümüş. Bakalım o yağlanması önceden yumurtlamasına engel oluyordu. E, şimdi ilaç takviyemiz de başladı. Bakalım şimdi e, ilaç takviyesinden sonra faydası olacak mı arkadaşlar? E, yavruları şimdi göstermiyorum. Yuva açılış videomuzda sizlere yavrularımızı göstereceğiz. Sultan takımlarından, ta, takımlarımızdan bahsedeyim arkadaşlar. üç yumurta burada var. Bunların iki yavrusu var. Tekrardan kuluçkaya yatacaklar. Bunların yuvalık geldikten sonra yumurtlamaya başlayacaklardır arkadaşlar. Yuvalıklarım da henüz hazır değilmiş. Ben hani sipariş verdiğimiz abimizle görüştük. Yuvalar henüz hazır değil dedi. iki gün veya üç gün içerisinde yapıp teslim ederim ya da sen gelip alırsın dedi. Ben de tamam dedim. Yeni yuvalarımız yani iki güne falan anca gelecek arkadaşlar. Onda, o da aynı şekilde bu yuvayla aynı boyutta olacak ama tek tip olacak. E, bu mesela farklı. Şuradaki küçük zaten. Hani hepsini tek tip sultanlar için özel yaptıracağım arkadaşlar. Onların da geldiği zaman sizlere videosunu çekip göstereceğim. Banyolu sizlere şiddetle tavsiye ederim. Ciddi anlamda çok çok güzel. Tekrardan söylüyorum.
Banyo yaparken e, ya bu videonun sonuna eklerim yaparlarsa ya da Instagram adresimizden zaten paylaşımını yaparım arkadaşlar. Oradan bakarak da izleyebilirsiniz. Tekrardan arkadaşlarım, arkadaşıma buradan çok teşekkür ediyorum. Bize hediye gönderdiği için bu ürünü tanıtmamı istedi. Seve seve dedim zaten. Gayet de güzel. Ee, yazan çok kişi var ama bu ürün cidden çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hani e, satıldığını görsem açık söyleyeyim ben de alırdım zaten böyle bir ürünü. E, işimize yarayacak. Yarar zaten arkadaşlar. Yazın kuşları ayırıp salmadan dinlendirmeye aldığımız zaman yazın lazım olan bir ürün. Ee, sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Evde tek kuşunuz varsa bile alabilirsiniz arkadaşlar. Görsellik açısından çok çok güzel. Bir de kuş banyo yapsaydı keşke, şansımıza yapmadı. Ee, her neyse bir sonraki videolarda onu da gösteririz. Ee, kendinize iyi bakın. Arkadaşımızın Instagram adresini aşağıya bırakacağım. Oradan ekstra bilgi alabilirsiniz. Tekrardan fiyat bilgisi de sorabilirsiniz. Ve destek amaçlı arkadaşımızı takip ederseniz e, çok çok memnun ve mutlu oluruz. E, ve destek olursanız tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.